Ey ruh, geldiysen üç kez masaya vur. Ah! Ulan Cüneyt Arkın'ın ruhunu çarpmak hangi gerizekalının fikriydi? Hiçbir yerim tutmuyor. Lan usta bizi ne dövdü be? Vurdukça vurdu, vurdukça vurdu. Adam dövmeyi özlemiş herhalde.
Hadi bir denyoluk yapıp Cüneyt Arkın'ın ruhunu çağırdı. Ulan salaklığın katmerlesini yapıp niye masaya vur dedi. Battal Gazi'ye vur dersen durur mu? Eşek tepmişe çevirdi bizi. Beyaz ışık bir yandı bir söndü gözümün önünde.
Oğlum siz halinize şükredin lan. Benim sakalı görünce yanlış anladı, düşman sandı. Bizans kargası hain Polemon. Bu anam için, bu babam için deyip saydırdıkça saydırdı. Durmak bilmedi.
Polemon, ben senin kancık kelleni ödlek bedeninden ayırmaya geldim.
Ha geri geldi, geri geldi. Polemon dedi, saklayın beni.
Arkadaş canını seven kaçsın, tutmayın beni.
Bu dangalak üçlünün canı sıkılmasın diye Cüneyt Arkın'ın filmini açtım. Nereye gittiler acaba?